Şimdi sen paranın pulunun hesabını da bilmezsin. Aman diyeyim tufaya gelme. Hilekar dolu etraf.
Gerçekten bunları mı konuşacağız şimdi?
Ne konuşalım?
Niye gidiyorsun?
Anlamıyor musun?
Anlamıyorum.
Haklısın tabii. Nasıl anlayacaksın ki? İnsan yıllardır taşıdığı yükün bir zaman sonra orada olduğunu unutur değil mi?
Erhan. Yalvarırım saçmalama.
Bana acımasınlar Kemal abi. Benim müziğimi dinlesinler. Ya. Benim kimseyi dinleyecek bir müziğim yokmuş işte. Anladık.
Sevdiğim herkes gidiyor. Hep gidiyor ağzına sıçayım. Hep gidiyor. Bir dakika Ayperi Hanım, lütfen bir imza resminizi alabilir miyim? Ya, ay, sizi çok seviyorum. Yanımda yok canım.
Bende var. Bizi unutma. Seni, beni, Tarık'ı hiçbir zaman unutma peri kızı. Bizi hep yanında taşı. Ve hayat ne zaman acıtırsa çıkar cebinden bizi ve karşına koy. Hadi. Hadi git. Git şarkılarını söyle.
Sevdim. Kalpte ne var ne yoksa vermeye karar verdim.
Çok sevdim, hem çok sevildim.
Nereye gidiyorsun kız? Nereye gidiyorsun? Ne işin var sokaklarda? Ha?
O çağırdı. Kocaman avizeleri vardı. Benim bir evim vardı. Nerede?
Burada. Senin evin burada bir tane. Hadi. Hadi gidelim. Hadi evimize gidelim. Hadi canım. Hadi bir tane. Gir sen içeri. Gir.
Abla. Ben sokağa mı çıktım? Ay ne yapacaksın sen benimle?
<laughs> Ne mi yapacağım ben sende? Ben seninle gezeceğim. Ben seninle oturacağım. Tarhana yapacağım. Ben seninle yapamadığım her şeyi yapacağım.